Herkese merhabalar. Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda Seyran kurtuluyor arkadaşlar bu haftaki bölümle ve Serta kurtulur kurtulmaz hastaneye kaldırılacak olan Seyran'ın sürpriz bir haber bekliyor olacak. Seyran'ın hamilelik haberi bu hastanede gelebilir arkadaşlar. Gelen duyumlar yönünde Seyran hamilelik haberi gelecek ama açıkçası bebek dünyaya gelir mi, çocuk düşer mi bunu bilmiyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya da devam edeceğim. Ama gelen duyumlar yönünde Seyran'ın hastanede bebek müjdesini alacağı ortaya çıkacak. Tabii ki de Seyran kurtulduktan sonra gerçeklerin ortaya çıktığını göreceğiz. Seyran'ın adeta öğrendikleri bizleri hayrete düşürecek. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki de burada en büyük destekçisi ise yine Ferit olacak. Ferit'in Seyran'a karşı bağlılığı adeta bizleri ekranlara kilitleyecek ve duygusal anların yaşanmasına neden olacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor. Sizler de Yalı Çapkını hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Sağlıcakla kalın.